Selamlar arkadaşlar. Şimdi abi Xerath aldım. Xerath şey yapacağım. Ee, support. Güzel. Bu da oyalayayım adamları. Bu salaklığı şunun üstüme çekiyorum. Niye? Oğlum E M at. Oğlum ne oluyor lan? Ölmedim o şey şimdi. Aha güzel. Oynadık abi buraya. Bu öldü. Allah ne oluyor? Bu flash yok buna da. Tamam. Bitti oyun. Hadi görüşürüz. Lane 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 lane. Nidare'nin Blue'suna gitsek ölür müyüm? Ölürüm galiba ya. Nidare'nin Blue'suna gitsek darlasak iyi olur aslında. Şuraya bitince ben gideyim. Bunu eş alamayacak galiba. Aynen. Aldım mecbur. Ama gideyim eş şeyin Nidare'ye darlayayım ya. Ölürsek de yapacak bir şey yok abi. Burada yapmam gerekiyor çünkü Nidalee şey yaptı. Aynen burada canı az herifin. Nidalee burada ben bir keseyim. Gel buraya. Tamam adam oyundan çıkabilirsin şu an kanka. Okey. iki saniye sonra W. Saymadı W'mu. Saymadı. W'mu saymadı. Neyse Word ya, bayağı zaman kazandık. Da W'mu saymadı ya. Niye oldu ki böyle? Say söylüyor herif. Tuşu da kırdık. Buram bir tık sıkıntı ya. Dört vuruş cortlatıyor bize. Eş kesiyorlar. Neyse okey ya. Kesemedik. L B de geldi. L B gelmese belki denerdik. Geliyorum ya. Keseriz burayı. Aa, buram bir level kaldı. Açıyorlar lane'i. E, yeter bunlar lane'i ya. Ne oğlum? İt yavrum. Arkadaşlar script gibi zaten oynayacağız şimdi. Tamam mı? Açtım ben skillslerimi. Böyle yavaştan tutmaya başladım. Keser ama böyle oynarsa iş. Yükü beklemesi lazımdı. Yükü beklese iyiydi. Aynen bir tane daha vurun bana. Bir tane daha vurun bana. Ne olacağım? Milyon biri ölse de kesik çocuğu. Okey. Anlıyorum kanka. Ee, sen ne yapacaksın bebeğim? Gel keseyim seni gel. Gel gel gel. Ben de yürüyemiyorum ya. Ama o da öldü. <laughs> Ay, çok iyi. Bitti oyun. Oyun bitti abi. Ben gidiyorum. Tamam, oyun bitti arkadaşlar. Rakip takım bilgisayarını kapatıp gidebilir.
Güzel. İlk bir baitledik acı. Sonra bitirdik laning'i. Defterleri alacağım. Üf, A P'm o kadar arttı ki. O bot lane nefes alamayacak, öyle söyleyeyim. Aslında çok güçlü ikisi ama Braum'un Q'sunun dodge'da hiç şansları yok. Bir de slow'umuz çok fazla. Orada hiçbir misplay yaptı. Orada Lucian'ın yükü patlatması var. Çıkması lazım pasif bitmeden. Değil mi? Arkası oynaması gerekiyor. Aha geliyor. Cosmos flash var mı? Varmış flash. Flash atman lazım. Ölecek. Ölecek ölecek. Neyse ben keserim burayı. Gel oğlum buram buraya. Bot lane bir tek Jort'ta da mı hallederiz gibi ya. Oo, Lucian çok tilt olmuş bize abi. Ne vurdun herif öyle ya. Hiç zor değil mi kanka? Ee, Bram ne yapıyorsun Bram? Tamam Lucian vur oğlum. Güzel. Güzel güzel güzel. Lucian biraz yaslayalım ya. Lucian gel oğlum. Sen biraz bizim bir Xerath'ın sana bakmamışsın galiba. Oo, Exhaust falan kanka hayırdır sen ya. Ha. Ops. Ölmez dedim. Öldüm aybet oldu burası. Salamat kili. Okey ya, taşırız bottan oyunu. Şuraya bir tane Q sallayayım. Base'leyelim abi. Lane itmeyelim. Nidalee burada mı ki acaba? Değildir. Maç var ya, bir şov yapacağım anlatamam size. Skip misali ya. Tak tak Allah. Bak biliyordum ha. Hala buradayız. Öldü. Yat kanka. Ne oldu ya, bir cortladın sanki bebeğim. Oğlum o nasıl hız ya? O nasıl hız, gözünü seveyim. Abi o ne ya? Yardım edin buraya. Geliyorum. Aa, ignite attı. Eş vursun. Ah be neyse. Buraya yardım yardım yardım. Lan vursana vay. Vay vur şuna. Veigar ne yapıyor? Veigar da tuhaf ediyor hep abi. İy, onu işler kör etti beni. Veigar bari sen kes kanka ya. Vay dalsa kimse ölmüyor orada bu arada. Vay niye dalmadık ya? Ben niye sandın? Hmm. Nidalee o canla çıktı ve kill aldı arkadaşlar. Çok garip ya. Almayın papi. Flash'ımı atıp kill'i alsaydım keşke ya. Kill salmamam lazım. Benim full çalmam lazım kill'leri. altı yüz gold shutdown verdik. L B flash ignite attı. Braum gidiyor. Lucian tek olabilir lane'de. Shutdown nasıl verdim ben anlamadım. Bu adamda shutdown vardı. L B shutdown benimkinden daha azmış hacı. Garip. Lucian ne yapayım kanka?
Hareketler hareketler hareketlere bak hareketlere bak hareketlere bak. Ne yapıyorsun oğlum sen? Ne yapıyorsun? Buramlı yok ki, dikkat etmen lazım yavrum benim. Adam dojlamıyor, dümdüz koşuyor. Neyse dur bakalım. Mouse'umuzu biraz daha şeye yakın tutalım abi. Nerede acaba? Rastgele attım. Adam öldü ki zaten. Ben Lucian'ı oynamaz ki lane'de, imkanı yok. Ne yapacağım kanka, bir git ya. Bir git ya. Ona... Oha benim E? Dedim ama script gibi oynayacağım diye. Harbi script misali oldu bu. Bende kalmasın. Garanti olsun diye düz vuruş attım, bende kaldı. Ops. Okey. L B geliyor. Okey. Gelsin L B. O ne abi? Nereye geliyor? Kaça kaça keseriz burayı. Kaça kaça keseriz. Yat oğlum aşağı. Nereye L B? Bu ya L B. Ne oldu ya? Gank atıyorsunuz oğlum. Nefes alamadınız. Bir sağ bir sol. Baba baba yemiş ha iti. Ne oldu bir sağ bir sol ha? Jortingen oldunuz. Bizim item bitti. Bu bot lane'e ben çok eğleneceğim ya. Daha var ya, bu bot lane benim eğlenceli yerim. Ha öldük. Buram buraya çok iyi oynadı. Burada Buram neye uçtu? Aha Q'su da duruyormuş herifin. Yapma. Yapma. Shutdown verdi. Vay ne yapıyorsun oğlum? Vay ultisi de varmış. Atsana ultisini direkt. Buram nasıl şey yaptı oğlum? Uçtu. Minyon uçtu galiba orada. Okey okey. Minyonlar yine kötü kaldı lane. Allah'ım çıldıracağım. Lane düzgün kaldığım nokta yok. Ama it's okay ya. Bitti oyun. Şu an yani L B oyundan düştü. Lucian'da kill var ama farm yok. Item de çok üstün değil. Buram bir tık sıkıntı ya. İyi oynuyor çocuk. Eşi direkt kafalıyor. Kafalanınca da eşi düz vuruşdan ölüyor yani. Lucian'a tutarsam tutayım yakalıyorlar. Hadi oğlum Veigar. O nasıl oynayış oğlum ya? Gelen Veigar'cım. O L B'yi ben bir şey yapayım. Kapan flash'ini attı ya. O L B'yi ben bilendim arkadaşlar. L B'nin böyle silmesi gerekiyor bu saatten sonra. Nasıl atesiymiş o? Vur şuna vur şuna şey at. E at lan bir şey at lan. Adam öldü lan. Adam öldü. Bu Nidalee fena kontrol ya bizi. Hadi oğlum. Hadi lan itle yine. Allah e şöyle ghost var mı? Ghost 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 ghost. Hiç ghost'a bas öleceksin lan. Ghost'a basması lazımdı ya. Şunu saklama artık. Ya vardı team'in. Lucian kardeş geliyorum. Botu bitirmiş. Bayağı tilt oynuyor ya. Ama kudurtuyorum. Lucian öldü. Ultiyi saklasaydım keşke ya. Gel oğlum buraya. Oğlum ne gıcıksın sen ya. İyi de oynuyor herif.
O hareketler hareketler bak. Neyse onu kesek bari. Benim... Tamam anlıyorum abi. Ölecek ama biz hiç mecbur vuracağız burada. Allah yetişmedi. Buram ne yapıyorsun oğlum sen ya? Bir rahat dur ya. Ulti basacak. Ama basamadım. Yan ölmeyeyim. Uf! Abi ölmüyor herifler. İnanılmaz güçlüler. Buram inanılmaz güçlü. Kim geliyor? Abi gittik ya, ben gidiyorum. O ne? Şu. Değilmiş. Base atmam lazım benim ya kanka. Bak hala orada herif. Ejderi salma. Ejder bana diyorsa ölürüm. Lan ne yapıyorsun oğlum? Ejderi ölürsün. Elektrik verir. Nidalee nerede? Aha! Flash at lan Nidalee. Abi yeter artık rakip. Herkes bir şeyler atıyor kafamıza. Okey de şu, şu adamı vuracak yok mu ya? Bu ne? Hadi Veigar. Kes babacığım, asist alayım ya. Tamam güzel. Word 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 çok word. S C zevkli mi? Fena fena. Dene kesin. <laughs> Trap varmış abi, trap'e oturmuş. Tarayıcıya bassaydım iyiydi. Sonra keserdi bayağı orayı. Gelsem okey ya. Easy easy. Lucian oynayamıyor arkadaşlar lane'de. kırk yedi farm var. Dakika on iki kırk yedi farm adam. Oynayamıyor, vuramıyor. E, eşi kesiyorlar ama adamlar bir value alamıyor ondan değil mi? O kill aldıktan sonra bir şey alamıyorlar. Büyü al lan. Gel oğlum buraya. Biraz fazla vurdum ya. Ama okey abi, sorun değil. Eşi burada support yaptık. Biz carry olduk gibi. O misal anladın mı? Carry Xerath misali. Şuradan biraz kazalım kuleyi. Bir ward atacağım hacı. Bu, bu arada kuduz köpek vardı arkadaşlar. Yapmaz inşallah baby. Oha atıyor. Biraz fazla vuruyoruz. Şimdi Mejai'yi almam lazım benim. Mejai'yi kasacağız. Flash'ımız da geliyor. yirmi beş sek yaparsak oyun bitiyor. Biraz fazla vuruyoruz ama Mion wave'ine dikkat etmemiz lazım. W atsam tek atar mı acaba wave'e? Geliyor Braum kardeşimiz. Bu Braum ne böyle önde? Aha eşi öldürecekler. Eşi öldü galiba. Demiştim ölecek diye. Çok önde kaldım. Okey biraz kötü attım. Acele ettim. Acele ettim ama keseceğim. Ya mid olmadı ya. Ne oldu? Keseceğim.
Ne yapıyor ya? Ya git hadi ya. Bu ne şimdi abi, flash attı falan. O yanarak ölmeyecek mi şimdi? Skill upgrade dedim. Ölm ya ölün artık be. Aha. Artık öl kanka. Allah için öl. Ama bak Nidalee burada şimdi. Olaf toptan inmiş bota. Nidalee ölmüyor abi. Adamların canı hep bir kalıyor ama ya. Ciddi misin? Ah kaçtı Nidalee. <laughs> Helal olsun lan be Nidalee. <laughs> Çok iyi kaçtı herifler. Ölmüyor oğlum. Kudurdum burada. Geberin lan artık. Şunu alacağım. Da direkt şunu alsam ya. Ama bu daha... Aa, bu... Ha bunun staffını almışız. Okey, bunu alacağız mecbur. Sonra bunu aldık. Olaf'ın ne işi var anlamadım. Adam toptan botaymış. Warwick topta ikinci kuleyi açtı. Olaf kanka yanlış yerdesin ya. Olaf top gidiyor kanka. Kanka toptan gitti ya. Bence botu yürümesen de topa baksan daha iyi olur kardeşim benim. Bizim Xerath harbi insanüstü bir Xerath oldu. Adamlar kuduruyor. Gel oğlum vurayım ben seni iki tane. Gel oğlum gel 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 gel. Bili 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 gel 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 gel. Gel şunu Veigar. Gel bili bili gel. Okey. Buna ward var mı yok. Ya ward açacağım bir. Tamam, script çalışıyor abi. Nerede? Nerede? Yarısını boşalttık abi. Ne de kardeşimin gözleri yaşlı ağlıyordu. Baba diyordu, vurma diyordu. Oğlum her şeye tek atıyoruz oğlum, bu nasıl vuruş? Tamam. Bir base atıp M C'yi alacağım ben burada. Şimdi ölmeden oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi artık e, şeyimizi yükseltiyoruz. E, motoru vitesi takıyoruz on beşe, tamam mı? Şimdi ölmeden non-stop ölmüyoruz arkadaşlar. Ölmeden oynuyoruz. Bu arada bir hikaye attım. İzleme, yani Instagram takip edin benim. Çiğ köfteci var burada Etçi Muro'da. Üf. Vallahi öldüm yani. Yerken bayıldım, öldüm öldüm size. Bildim bayıldım yani. Bayıldım derken o kadar hızlı yedim ki nefes alamıyorum şu an. Yani ateşim çıktı. Burada mı lan? Abi hileyi kapatmamız lazım, ben gideceğiz. Lucian var ya, çok açıkta kaldık burada. Hala dur lan. Lucian da bayıldı. Ölmüyor mu kimse abi? İkiler hocam okey ya bence. Oğlum adamların ağzına sıçtı. Allah dur, bakmadım oraya. Oraya bakmıyordum Nidalee. Gittim o base'e. Buram gitmiş. Ultim olsa keserdim.
Şurada herif. Kuleye vuralım, belki gelir de. Yazık sana ya. Biz ban yedik ya vuruştan sonra. Buram bir sal kanka, ne kuduz köpeksin sen ya. Anladım kanka, aynen ya. Aynen kankam ya. Aynen. Aynen kanka. Meca yirmi dört oldu. Nidalee güzel vurdum ama Buram kafamda olduğu için ikinciyi düzgün vuramadım ya. Maybet oldu orası arkadaşlar. Oğlum support menüsü A D C'm belli değil. Aynen kanka. Aynen yeah yeah aynen aynen. Ha aynen L B. Benşila L B iki tam olmuş herif. Feta ama ya. Gelsen buraya. Dojlamadı bu arada. Bak bir şey olacak saldı herif. Ya ban yiyeceksin ya. Ya niye ban yiyeceğim? Niye ban yiyorum ben ya? Siz yiyin. <laughs> Ben ban yemem. Bak bunu alacağım, vazgeçtim. Vardı eşyasını satmak istemiyorum. Ben niye ban yiyorum ya? Ben mi temizledim? Ben mi? Ya de be. Hep kalıyorum. <laughs> Serhat ban yiyeceksin, şuna bak. Attım bile ticket diyor. Yapma oğlum, atmayın ticket. Ban yiyeceğiz ya. <laughs> Yapmayın be, ban yiyeceğiz ya. Ha, temiz temiz sen çıkar kanka F F. Ney? Ne F F'i be? Gözünü seveyim, ne F F'i ya? Ne F F'i ya? Oğlum Veigar'dan fazla A P var ha. Sadece ultide beni keser miyim acaba? Ama yani iğrençsin de be ya. O ne iş? Vur oğlum. Ama bu adam dojluyor. Dojluyor bu. Okey. Vay az kaldı o ya. Okey. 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 Buram niye öyle vuruyorsun kanka bana? Vurma kanka. Olaf geliyor kaçak. Okey. Şuraya da koyalım bir şeyler. Kaç A P'm var? beş yüz. Sıra bunun az kaldı. Bot alması iyiydi aslında ya. Herif öldü usta. Adam yamuldu. Veigar Reas adam ölüyor ya. Ayağda da fullemiş. Ne yapayım? Fullemeyeyim mi? <laughs> Abi ya çocuklar script zannediyor. Geçen bir yorumlara şey yazmış Twitch oynadım başta. Oğlum o kadar dikkatsizime rağmen ben bile arada script zannediyorum falan yazmış. Ara fulluyoruz ya skillsleri. Ama şu an kötü oynuyorum. Baya kötü oynuyorum hem de yani, anlatamam. Şu hareketi skip yapıyor genelde bu gel şey döndürme hareketi. Lan, biraz hızlı zıplasana oğlum.
Tebe gelecek bize ya. Ban yiyeceğiz. Gelin lan buraya. Git oğlum. Açılamadık. Meca yirmi beş ya. Ne yapacağız ha? Tamam blue çalak. Benim Meca yirmi beş ha. Ya kassak da anlamı yok ya. Yardıma gelseniz lan buraya tamam. Bak Xerath'a normalde mid lane'de oynasam böyle fed olmam arkadaşlar. Support'ta nasıl bir şeyse bu çok fed oluyor. Garip şekilde. Namaz fed oluyor support'ta. Lan hayırdır oğlum sen dodge moj atıyorsun bize. Hayırdır lan. Dodge moj ha hayırdır oğlum. Görmeye gerek yok ki sizi öldürmem için. Aa heal atsaydım keşke. Crit geldi. Crit geldi, ölmem dedim. Okey. Bizim build bitti. Ne yapacağız? yedi yüz A P dakika yirmi build bitti abi. Çok Jortingen oldu ya maç. Adamlar çok fena yok oldu. Çok kill aldık early game'de. Onun etkisi oldu tabi. Oy, Nidalee çok fena oynuyor. Çok çok fena oynuyor. Baron mu alsak? Hadi baron al. Baron'u sokmam. Ejder de varmış. Şu ejder bana yarıyor. Bu ejder, bu arada ejderi bitirirsek bu adamlar rezil olur ama ben bir item de alacağım. E, hiçlik alacağım. Şunu satacağım vardı eşyasını. Gerek yok toteme zaten vurdum bayılıyor. Herifler görsen görmesen olur. Buram çok sapık ya. Build'e bak. Aşırı sapık. Öldü Veigar. Baksana abi. Bu, bu, şurada yapacak hiçbir şey yok Veigar. Of çok iyi oynadı. Menzilim yok. Ultim yok. Çıkmıyor herif. Yazık. Script'e gitti çocuk. Script'e gitti çocuk. Neyse Mecaer yedi yirmi beş yaptık hacı. Ne yapayım ya? Fullemeyeyim mi? <laughs> Ezik seri yazıyor. Hmm. Ne yapsaydık kanka? Abi çok vurdu. Flash atsaydım keşke ya. Lucian ne aldın böyle çok vuruyorsun kanka ya? Xerath abi S C misin ya diyor. Değilim. Belki S C'yim. Belki belki S C'yim. Belki değilim. Sence? Kötü öldük. Kötü öldük. Çok kötü öldük. Lucian flash koydu ensemize, çekti shutdown'ı. Bence S C. Nasıl ya? Bence S C.
Olur arada arada olur öyle şeyler. Full- Fulllemiştim ayarı. Kısayım dur. <laughs> Abi eğleniyorum şu anda. Xerath da böyle iyi oynuyor. Bir ara bilenler benim iki bin on yedide ben şimdi Twitch'te yapıyordum iki bin on yedide. Challenger evde oynuyoruz böyle, tamam mı? T R Challenger iki bin on yedide bütün esporcular oynuyor. Bayağı sağlam. Yani Best Challenger'da eşler neredeyse. Çok sağlamdı o zamanlar. Şimdiki leş, şimdiki leşin ötesi leş değildi. Bayağı eğlenceliydi. Abi chat herkes skip diyor. Rakip takım skip, chat skip diyor ama ban yemiyorum yani. Skip olsam ban yerim. En son de, gittim kamera aldım abi. Elimi çekmeye başladım. Elimi çekerek oynuyordum en son yani. Onu dojluyorum, bunu dojluyorum da yani birini yersin illa ya. Hepsi dojlanmıyor kanka, söyleyeyim yani. Biri ikisi dojlanır da hepsi dojlanmaz yani. Ayıktırayım da ben biraz farm çalıyorum. Nidalee mızrağını görmeden dojladık. Şu ne yapıyorsun oğlum? Vur oğlum, white tek yedi zaten hep. Öyle vuruyorum ki adamlar tek yiyor. Lan Banshee oynuyor. Bu. <laughs> Ya bunları kudurtuyorum. Doğan var mı gelsin vurayım ensesine ya. Benim blue buff'um nerede ya? Ha şeyde Lucian'da flash attı ya. Devam ki ya. Gelen zortlatırım. Şu bench alabilirsek L B'nin. L B yamuldu. L B yarıcan attım. Adam öldü usta, vur şunu. Ama dojluyorsun da yani öl-, öldün ki. Öldün ki. Ya, flash gerek yoktu ya. Onu indirdik aşağıya. Biz itemde ne kalsak? bin yüz gold. Deportleş bir şey yazıyor adam. <laughs> Benim takım bile bana düşse. Abi herkes düşman bana. Yapmayın lan. Aha flash geldi. Çekecek herif. Abi ayıp ama bizim takım çok ayıp ediyor. Söyleyeyim ben size. Ama ne yapıyor lan Lucian? Aa, onu ben full R ile kesecektim. Beyaz bir tane almam lazım. Ben beyaz diyorum. Üstüne dört bin gold var çünkü. Ayıp lan. Ne S C'si ya. Bunu satıp bir nüfusu aldım. Şimdi rakip takım bilgisayar kapatabilir. sekiz yüz A P'm var. Baron alak baron. Flash'im de var. Baron alak ya. Tamam dur lan, baron alak lan. Acele etmeyin lan, baron alak. İtemle vurmak istiyorum. Abi item alamadık. İtem alamadık abi. Bizim takım eskip diyor bana. Ayıp ya bizim takım. Vallahi ayıp. Bitirmeyin lan. Warwick bir dur lan. Şu Warwick kesin bitirmesin. Aa bitirdiler. Bitirdiler ya.
Amin amin der ya. Çok tilt oldular adamlar. Xerath oynayınca rakip takım. Oğlum harbi diyorum bak, o zaman gittim. Hatta YouTube'da falan vardır böyle Xerath Apophis yazarsanız eski videolara ulaşabilirsiniz. Orada böyle hem elimi çeken kamera var. Hatta şeyler de var, montajları da var. Biz bir yandan elimi çekiyorum, bir yandan kendimi çekiyorum. Çünkü insanlar hepsi inanılmaz script diyorlardı. Ama Xerath'ta çok önemli. yüz elli iki yüz maç falan Xerath'ım vardı. O kadar çok yoktu yani. Şampiyon inanılmaz bir şey. Bunu iyi oynarsanız cidden script gibi oluyor. elli kalmışız adamlar iyi kudurdu abi. Çıkıyorum. Yani siz bay bay.
Yeah, I'm free falling. Can you hear me calling, calling for you? Yeah, I'm free falling. I'ma keep on falling, falling.